Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Mobile yeni bölümle karşınızdayım. Umarım harika bir videoyu. Çok teşekkürler. Evet dostlar, like, abone olmayı unutmayın. Bay bay. İyi izleyin videoyu. Ha. Oğlum. Vallahi Allah Allah kanka, ne yapıyor bu adam ya? Bir dakika, onu üçlü sıkıştıracak şimdi. Sıkıştıracağız. Aha, e, abi e, Mosin Mosin Mosin. Aha. Aa, bizim iki numara dilek gitti. İki numara yolcu. O neydi lan öyle? İki numara nerede? Aha bir dakika, orada adam var. Uy, hadi bakayım. Aa, ben buraya K T Muhammed'le bir önceki el tak. Ben bununla bir önceki el takımdı. Bir dakika bakacağım. Ah, abi adam geliyor, yandık. Vallahi yandık. Abi bal döküyor be. Ne vereceğin silah kurban. Kanka gel, burada Mosin var. İstiyorsan al. Abi on iki K'sı varmış. Ne kurtarsın beni de. İlk ikisi bir de enerji. Bize mi sıkılıyor? Yok. Nice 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 nice. Bir enerji basalım. Alan alan, acilen alan. Lan acilen alan ya. Kanka iki tane mi? Ya kanka nasıl ölmüyorsun? İlk sıkan benim. İlk hasarı veren benim. Kanka ikisi de aşağıda. Bir şey gibi durmuşlar yani. Çok rahat vurursun bence. Bak tam o merdi benim öldüğüm yerin tam loot yapıyorlar şu an. Gördün mü? Kanka atlamasaydın bari, iki kişilerdi ya. Atlamasan alırdın ya.
Ya hadi be. Kanka tam önünde diyorum. Adam atlıyor ya. Dostlar siz like atıp abone olmayı unutmayın, unutmayın. Bir dakika, bizim dört numara alana girer mi? Adam bekliyor ki umurunda bile değil. Ah, nereye girecek? Abi Allah'ım ya. İzleyelim bakalım. Aha, aha vurdu, vallahi vurdu. Bence vurdu. Aha vurdu, öldürdü. Allah Allah ya. Bak bir olsa iki, üç, dört, dört kişiler şu an. Aa ben tümünü niye açmadım, bir dakika. Ben konuşamam ama belki onlar bize bir şey söyledi falan. Aha te, bizi beni vuran kimdi ya? O bu T R Fırat, bak T R Fırat ma, min, yani ben kaçıncı oldum? Onu bile bilmiyorum ki. O kelebek. Dostum ne yapıyorsun? Gel bakalım. Drop shot. Drop'a atış deyince drop shot mı oluyor? Oh. Boşuna aldı bence. Dostlar öyle olmuyor mu ya? Drop hani body shot. Vücuda vurunca body shot. Kafaya vurunca headshot. Drop'a vurunca da drop shot. Nasıl fikir ama? Bence mantıklı. Hadi bakalım. Bir dakika, saat kaç? Tamam, biraz. Oy. Aha. Bizimki orada o da hasar yiyecek alandan. Oha kolum gitti Allah bak. O da yiyecek, ben biliyorum. Dördüncü olmuşuz. Bak oğlum.